Apple T V Plus'ın Amiral Gemisi dizisi The Morning Show dördüncü sezonuyla ekranlara dönüyor. Jennifer Aniston ve Reese Witherspoon'un başrolünü paylaştığı dizi iki bin on dokuzdaki çıkışından bu yana hem güçlü kadrosu hem de sıra dışı olay örgüsüyle dikkat çekiyor. Başlangıçta sabah televizyonlarının perde arkasını anlatan Me Too skandallarından orman yangınlarına, Kapitol baskınından pandemiye kadar gerçek dünyadaki olaylara da yer verdi. Zamanla daha çılgın hikayelere yönelen dizi, eleştirmenlerce kimi zaman T V'nin en saçma dizisi olarak anılsa da izleyicilerin ilgisini kaybetmedi. Apple T V Plus izlenme verilerini paylaşmasa da iki bin yirmi üç sonunda The Morning Show'un platformun en çok izlenen dizisi olduğu, ikinci ve üçüncü sezonlar arasında izlenmelerin yüzde yirmi arttığı ortaya çıktı. Eleştirmenlere göre dizi abartılı olay örgüsüyle tartışma yaratsa da izleyicileri ekrana kilitlemeye devam ediyor.